Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım Yaren var. Bugün evet ve hayır oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi hayır. Evet. Sen de göster. Hayır ve evet oynayacağız. Burada da sorularımız var. Kendimiz yazdık. Hemen başlayalım. Birinin yanında <laughs> sessizce osurdunuz mu? 1, 2, 3. Hayır. Ters. Hayır, oradan ters gözüküyor arkadaşlar. Hayır. Sıra sende.
Bir arkadaşınızın yanına gidip dünyada en çok sevdiğim kişi sensin. Diğer arkadaşınızın yanına gidip en çok sevdiğim kişi sensin dediniz mi? Anlaşıldı mı?
Yok. Tamam, yeterli. Evet. 1, 2, 3.
Evet.
Evet. <laughs>
Bunlardan
Bir arkadaşınızın ondan habersiz yemeğini yediniz mi? 1, 2, 3. Hayır. Sıra sende.
bir arkadaşınız okulda çok güzel bir şey getirip arkadaşınıza gösterip siz de onu kıskanıp onu kırdınız mı?
1, 2, 3. Hayır.
Ben evet diyorum.
Yani evet. <laughs> Bir arkadaşınızın eteğini açtınız mı? 1, 2, 3. Evet. Bu da şöyle arkadaşlar. Biz sınıfta oyun oynuyoruz. Beden demişim işte, sınıfta erkekler dışarıda oluyor. Biz de etek açmacı oynuyoruz. Evet, hadi.
Bir arkadaşınızla 10 gün küs kaldınız mı?
1, 2, 3, evet. Evet, evet, evet.
Hayır.
Evet, evet, evet. Kaldım. Bir arkadaşınızın evinde tuvaletten pis bırakıp gittiniz mi tuvaletine? 1, 2, 3. Hayır, aşağı. Hayır. Sıra sende.
Bir arkadaşınızın günlüğünü okuyup bir şey yazdınız mı?
1, 2, 3. Hayır.
Bir arkadaşınızdan sınavda kopya çekip onun üstüne attınız mı? 1, 2, 3. Hayır. Son soru.
Bir arkadaşınızdan habersiz saçını kestiniz mi?
1, 2, 3. Evet. Hatta çok kestim.
Evet. Hatta ben koleksiyonunu yapıyorum <laughs> arkadaşlar.
Evet. Ben birleştiriyorum. Evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Ama gerçekten çok hızlı gitti. Bir dahakine de yaparız herhalde.
Yeni yeni videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Beğenmeyi,
Abone olmayı, like atmayı.
yorum yapmayı unutmayınız.
Bye.
Bye.